Bugün sizlere doğal yaşamla ilgili, doğal beslenme ile ilgili bir hikaye yaşanmış, gerçek bir hikaye anlatmak istiyorum. Üniversitede okuyan bir kız, bir delikanlı ile bir genç kız birbirlerini seviyorlar. Üniversite bittikten sonra evleniyorlar. Her ikisi de çok başarılılar. Kız büyük bir şirkette çalışıyor. Erkek de ayrı büyük bir şirkette çalışıyor. Bunlar sabah evden birlikte çıkıyorlar. Akşam eve birlikte dönüyorlar. Çok mutlular. Allah onlara peş peşe iki tane evlat nasip etti. Çalıştıkları için evlerine yatılı bir dadı alıyorlar. Dadı bunların çocuklarına bakıyor. Böyle hava kış, soğuk. Hanım, yani genç, hani bayan, anne diyeyim, eve geliyor sanki biraz üşütmüş gibi, biraz öksürüyor gibi. Eşine diyor ki, ya diyor o kadar diyor yoruldum ki diyor. Herhalde de üşüttüm diyor. İnşallah hasta olmam. Eşi diyor ki ya diyor dikkat et diyor kendine diyor. Yani bu aralar diyor çok salgın var, aman diyor koru kendini. Neyse ertesi gün kadın iş yoğun olduğu için yine işine gidiyor. Fakat işte bir terleme, bir halsizlik, bir baş ağrısı. Bakıyor ki yani kendini işe veremiyor. İş sahiplerinden izin istiyor ve doktora gidiyor. Doktora gidiyor. Doktor tahliller veriyor. Tahlillerin sonuçlarına göre diyor ki hanımefendi diyor sizin diyor bir araştırma hastanesine gitmeniz gerekir. Hayırdır diyor, ne oldu? Bir grip değil mi diyor bu. Hayır diyor, bu başka bir şey olabilir. O nedenle siz bir araştırma hastanesine gidin diyor. Kadın eve geliyor, kocasına diyor ki böyle böyle oldu diyor. Ya diyor ben diyor işte ıhlamur kaynatayım, limon sıkayım, öyle içeyim, bunu geçiştireyim, bu ilahi griptir, bu anlamadı diyerek araştırma hastanesine gitmiyor. Fakat kocası diyor ki ya doktor öyle dediyse ben tanıdığım var diyor, randevu alalım, ona gidelim. Yok yok diyor, gerek yok, geçer diyor. Neyse bir hafta daha kadın bu işte biraz iyi biraz kötü işine gidip geliyor. Fakat işte haftanın sonunda gözlerinde bir bulanıklık, yani böyle etrafta bakarken bir bulanıklık görüyor. Yani eyvah diyor, gözler bozuldu diyor. Nişantaşı'nda çok ünlü bir profesör var. Ondan randevu alıyorlar. Doktora gidiyor. Profesöre muayeneye gidiyor eşiyle birlikte.
Bir dizi testlerden geçiyor. Diyor ki profesör kendisine, kadının ismi Sevda. Sevda Hanım diyor, bir müddet diyor benim hastamsınız diyor. Ben size işte şu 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 tahlilleri tekrar yaptıracağım. Belki bir operasyonda geçirebilirsiniz. Hayırdır diyor doktor bey, nedir diyor hocam, nedir diyor şikayetim. Diyor ki sizin diyor beyninizde diyor bir urdan, bir tümörden şüpheleniyorum. İşte şu tahlilin sonucunda bunun ebatlarını öğreneceğim diyor. Ve kadını tekrar tahlile gönderiyor. Ve profesör kendisine diyor ki işte falan gün işte şu saatte burada olacaksın. İşte ben o tümörle ilgili sana bilgiler vereceğim diyor. Kadın tamam diyor. İş yerinden işte bu hastalığı dolayısıyla izin alıyor. İşte Nişantaşı'na profesörün yanına gidiyor. Fakat eşi ondan önce gitmiş profesörün yanına. Kadın girdiğinde eşiyle profesörün konuşmalarına kulak şahidi oluyor. Profesör diyor ki çok ciddi yerde diyor tümörü var ve diyor yani bu ameliyat olsa da biz bunun tamamını diyor kazıyamayız, alamayız. Ondan dolayı bu tümörün yayılma, metastaz yapma riski var. Yani bayağı bir zorlu süreç bizi bekliyor diyor eşine. Eşi de diyor ki ya ne gerekirse yapmamız gerekir diyor. Ben diyor eşimi çok seviyorum diyor. Kadın bu konuşmaları duyduğunu eşine söylemiyor. Profesörle konuşuyorlar. İşte onlara gün veriyorlar. O gün kadın ameliyata giriyor. Ameliyat sonrasında işte belli kemoterapiler almaya başlıyor. İşte radyoterapiler almaya başlıyor. Kadının bütün saçları, bütün kaş, göz, kirpik hepsi dökülüyor. Bebekleri, çocukları küçük olduğu için çok o kadar anlamıyor çocuklar ama işte kızı diyelim ki 3,5 yaşında büyük kızı. O soruyor anne ne oldu, niye işte başını kapattın, neden saçların yok, işte ona böyle geçiştirmeli cevaplar veriyor. Sürekli ilaç kullanıyor. Profesörün dediği işte bir 6 ay sonra tekrar bu bir film çekiyorlar. Onu tekrar çekecekler. Fakat 6 ay geçmeden kadın biraz daha rahatsızlanıyor. Tekrar profesöre gidiyor. Profesör diyor ki ona, şimdi diyor senle diyor biz bir anlaşma yapalım diyor. Şimdi diyor bu vereceğim ilaçlar diyor çok ağır. Yani çok ağır olduğu için seni biz hastaneye yatıralım. Devamlı bizim gözetimimizde ol.
Yani bizim gözetimimizde olduğu zaman yani dayanılamayacak bir ağrı olduğunda biz hemen müdahale ederiz diyor doktor, profesör. Eşiyle kabul ediyorlar. Nasılsa çocuklara bakan dadı var. Kadın hastaneye yatıyor. Hastaneye yatıyor. Birinci gün, ikinci gün gerçekten dayanılmaz ağrılar olduğu zaman hemen kadına ilaç veriyor. Yani morfin gibi bir şey veriyorlar. Ağrılar hafiflesin diye. Şimdi böyle olunca kadın ister istemez bir takım umutsuzluklara, bir takım sıkıntılara giriyor. Acaba diyor yani bu kötü hastalık başka taraflara mı yayıldı, başka durumum mu var diye. Kendi kendine şey yapıyor. Bir de profesörün kocasıyla olan o konuşmasını duyduğu için yine bir umutsuzluğa kalıyor. Yani morali bozuluyor. Eşi telefon açıyor Sevda'ya, diyor ki işte ben diyor seni ziyarete geliyorum diyor. Çocukları da getiriyorum. Diyor ki getirme diyor. Onları diyor getirme diyor hastaneye diyor. Sen gel diyor. Çocuklar diyor kalsın. Neyse geliyor eşi hastaneye. Önce profesörün yanına gidiyor. Eşi hakkında bilgi almak için. Kocasının hastaneye geldiğini duyunca Sevda soruyor işte o hemşire nereye gitti? Dediler işte profesörün odasına gitti. O da hemen sabahlığını giyiyor, üstüne giyiyor. Yavaş yavaş profesörün yanına, yani kocasını karşılamaya gidiyor. Bakıyor yine konuşuyorlar. Oturuyor orada dinliyor. Profesör diyor ki bütün elimizden geleni yapıyoruz ama Sevda Hanım için yapılacak bir şey kalmadı. Siz isterseniz hastaneden çıkarabiliriz, çıksın. Yani 2 aylık bir ömrü var ya da yok. Çünkü mantar gibi bütün beyni kapladı. Şimdi belli bir süre sonra işte görme yetisini, konuşma yetisini, duyma yetisini hepsini kaybedecek. Belli bir müddet sonra işte diğer organlar çalışmamaya başlayacak ve 2 ay içerisinde de sonlanacak. Bunu duydu. Hiç şey yapmadan hemen kalktı, onlara görünmeden kalktı. Odasına gitti. Eşi geldi yanına. İşte dedi ki Sevda'ya, işte profesörle konuştum. İşte bundan sonra evde tedaviye devam edeceğiz dedi. Tamam dedi. Gidelim dedi. Evine kalktı gittiler. Evde dadıya izin verdi. Dedi ki sen dedi 2 gün dedi gelme dedi. Ben bakacağım çocuklara dedi. Dadıyı gönderdi. Çok güzel bir sofra hazırladı. İşte eşiyle yemek yerken profesörle olan konuşmaları, daha önceki konuşmasını, işte son konuşmasını da duyduğunu eşine söyledi. Eşinin ismi de bu arada Tamer. Tamer Bey'e söyledi.
Tamer şok. Başından aşağı kaynar sular döküldü. Dedi ki hiçbiri önemli değil Sevdacığım dedi. Bizim sevgimiz, bizim aşkımız senin bu hastalığını yenecek. Hiç merak etme, sen iyi olacaksın. Dedi ki şey yapalım dedi, mantıklı konuşalım dedi. Şimdi evet benim ömrüm bu kadarmış. Ama benim demiş dedi 2 tane çocuğum var. İkisi de küçük, bakıma muhtaç. Senden rica ediyorum. Ben ölmeden seni ben evlendireceğim. Yani çocuklarıma anne kim olacak? Bunu ben bilmem gerekiyor. Tamer itiraz ediyor. Hayır diyor, sen ölmeyeceksin. Lütfen diyor, mantıklı ol diyor. Mantıklı ol. Evet, profesörü duydun. 2 ay dedi. Bu 2 ay içerisinde benim rahat etmemi istiyor isen sen bu teklifimi kabul et. Çocuklarıma en iyi anneyi ben seçeceğim diyor. Ve gerçekten de üniversite arkadaşı bir bayanı, yani Tamer'in de tanıdığı ortak arkadaşı, gidiyor o bayanla konuşuyor. Evlenmemiş, bekar o. Konuşuyor. Bütün anlatıyor. Diyor böyle böyle böyle. Ben çocuklarıma anne arıyorum. Sen Tamer'i tanıyorsun. Tamer de çok iyi bir insan. Sizin evlenmenizi istiyorum diyor. Arkadaşı önce olur mu öyle şey? Hayır ya diyor. Sende hiç hatırım yok mu diyor. Yapma diyor ya, gözüm arkada kalmasın. Sen çok iyi bir anne olursun. Çocuklarıma benim yokluğumu aratmazsın diye ricada bulunuyor. Sonra Tamer'le o bayanı işte yan yana getiriyorlar, konuşuyorlar. Kadın kabul ediyor. Tamer de isteksiz bir şekilde kabul ediyor. Yani sırf eşi istedi diye, yani onu kırılmasın diye kabul ediyor. Önce Sevda'yla boşanıyorlar. Sonra o yeni arkadaşla evleniyorlar. Sevda onları bir hafta bir balayına gönderiyor. O arada çocuklarına bakıyor evde. Onlar balayından döndük, o arada çocuklarına bakarken küçüğü zaten anlamıyor da o 3,5 yaşında olan kızına anlatıyor işte. O bayanı tanıt, işte bu ablan değil, bundan sonra buna anne diyeceksin. İşte ben uzun bir yolculuğa gidiyorum. İşte ben o yolculukta sizler büyüyeceksiniz. Ondan sonra ben sizi karşılayacağım diyor annesi. Yani 3,5 yaşında kıza ne anlatılır? Öyle anlatmaya çalışıyor. Ve balayından döndükten sonra anne dedirtmeyi de öğretiyor. Ona anne diyeceksin diye. Neyse kadın işte ufak tefek eşyalarını alıyor, işte giyimlerini. Diyor ki size ben mutluluklar diyor, diliyorum diyor. Sizle diyor anlaştık diyor. Beni daha kesinlikle aramayacaksınız. Ne dedi doktor? 2 ay dedi. Bunun 15 günü de geçti diyor. Beni kesinlikle aramayacaksınız. Ben annemin yanına gidiyorum, memlekete gidiyorum diyor. Valizini alıyor.
Mersin'in bir köyüne annesinin yanına gidiyor. Annesi onu görüyor. Bakıyor ki saç maç dökülmüş, kaş maş yok. Annesi köylü bir kadın. Kızım diyor ne oldu sana? Diyor anne diyor işte başıma diyor uyuz çıktı diyor. Bütün ilaç sürdüm diyor. Bütün saçlarımı döktü. Ama doktor işte temiz havada bulunursan dedi tekrar gelir dedi. Onun için iş yerinden de izin aldım 2 ay. Senin yanına geldim. Gel kızım diyor, hoş geldin diyor. Evde su yok. Çeşmede, bahçede tulumba gibi bir şey var. Tulumbadan çekiyorlar suyu, eve öyle su getiriyorlar. Bir ampul ceylan var evde ama ne buzdolabı var ne bak hiçbir şey yok. Tam bir köy evi. Anne tek başına hepsini yapıyor. Kız önce biraz zorlanıyor tabii, alışmış bazı rahatlıklara. Zorlanıyor ama annesi diyor kızım diyor ben böyle yaşıyorum diyor. Ve inşallah sen de diyor adapte olursun diyor bana diyor. Mesela gidiyor bahçeden yeşil soğan. Şimdi anlatayım size. Yeşil soğan koparıyor böyle annesi. O yeşil soğanın köklerini şöyle bıçağıyla kesiyor. O dışındaki birinci zarını atıyor. Ondan sonra tık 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 çiğ çiğ yiyor. Sen de ye kızım, yiyor. Evde kesinlikle fabrika işi hiçbir gıda yok. Hiçbir gıda yok. Kadın yazın yaz sebzesi yapıp yiyor. Kışın kış sebzesi yapıp yiyor. Ahırda hayvanları var. Onun sütünü, yoğurdunu, yağını yiyor. Tavukların yumurtasını yiyor, etini yiyor. Yani tamamen doğal. Doğal olmayan hiçbir şey yok. Neyse Sevda da annesiyle birlikte bu doğal yaşantıya başlıyor. Mesela sabah annesi ahırları yapıyor. Ondan sonra inekleri çıkarıyor, ormana götürüyor, dağa götürüyor otlatmaya. Sevda da annesiyle birlikte gidiyor otlamaya. Orada mesela çeşitli otlar görüyor, işte çeşitli bitkiler görüyor. Anne diyor bu ne? Anne bu ne? Kızım diyor o diyor kanser otu. Yok o bilmem ne oldu. Nasıl kanser otu? Diyor işte onu yiyen diyor kanseri diyor iyi olur diyor. Onu yiyenin bilmem nesi iyi olur diyor. Kadın, Anadolu kadını her şeyden haberi var. Her şeyi biliyor. O ottan koparıyor. Nasıl yenir anne? Böyle yenir. Soyuyor. Kıtır kıtır yiyor. Anne bu nasıl yenir? Kıtır kıtır yiyor. Ve bakıyor ki İstanbul'dayken ki halsizliği o bir hafta kalmış annesinin yanında geçti. Yani herhalde diyor az yiyorum ondan. Yani çok böyle az az yiyor. Bir hafta geçti, 2 hafta geçti, bir ay geçti, 2 ay geçti. Sevda yaşıyor. Ve her geçen gün sanki daha iyi oluyor. Her geçen gün sanki daha iyi oluyor.
Tam 6 ay oldu annesinin yanına geleli. Çoğu saçları geldi, kaşları geldi, kirpikleri geldi. Hepsi eskisinden daha gür ve güzel geldi. Sağlığı da iyi. Şimdi merak ediyor. Acaba yani iyileştim mi veya iyileşiyor muyum? Bunlar böyle böyle konuşmuştu. 2 ay bile yani şüpheliydi. Nasıl oldu diye şey yapıyor. Yani merak ediyor kendi de. İşte Mersin merkeze gitmesi lazım. O köye de haftada bir işte bir minibüs var. Sabahleyin kalkıyor, oradan alıyor götürüyor Mersin merkeze. Akşamleyin belli bir saatte tekrar oradan biniyorsun minibüse, geliyorsun köye. Yani başka vesait yok. O bir gün annesinden izin istiyor. Anne diyor, bir işte Mersin'e gidebilir miyim? Git kızım diyor. Biniyor oradaki minibüse, geliyor merkeze. Canı böyle hep tatlı şeyler, mesela püsküvitler, çikolatalar, krakerler, böyle pastalar, hep onlara özlem duyduğu için çantalarını dolduruyor o şeylerden. Diyor ki önce bir hastaneye gideyim. Gidiyor hastaneye, orada konuşuyor, orada gün alıyor. Anlatıyor, diyor ki işte ben falan falan günler ancak gelebilirim. Yani harici vesait yok. İşte onların kendi şeyine uygun bir de gün alıyor hastaneden. O gün kontrole gidecek. Elinde çantalarla işte minibüse doğru giderken önünde bir taksi duruyor. Taksi duruyor. Taksi camı açıyor. Bakıyor ki İstanbul'daki profesör. Sevda henüz bir şey konuşmadan profesör diyor ki ya diyor hanımefendi diyor. Hani derler ya her insanın bir ikizi var. Benim dedi bir hastam var dedi, şu an dedi rahmetli dedi. Ona dedi o kadar benziyorsunuz ki. Yani ikiz olsanız bu kadar olur. Sevda diyor hayır diyor, işte profesörün ismini veriyor. Hayır diyor, ben oyum diyor. Nasıl olur diyor ya. O diyor yani 2 ay bile yaşamazdı yani o kadar bütün vücudundan sarılmıştı kötü hastalık. Nasıl siz olursunuz? Benim diyor. Neyse Sevda'yı arabaya alıyor. Sevda profesörle birlikte annesinin yanına geliyorlar köye. Bir gece onu misafir ediyorlar. O zaman her şeyi anlatıyor. Ne yaptı, ne yedi, ne içti. Her şeyi A'dan Z'ye anlatıyor. Yani kesinlikle yabancı hiçbir şey yemediğini, tamamen doğal yediğini anlatıyor. Profesör de inanırım diyor, doğrudur diyor. Ama diyor, yarın diyor seni diyor hastaneye götüreceğim diyor, bizzat gözlerimle göreceğim.
Ertesi gün yine profesör arabayla Mersin'e büyük hastaneye gidiyorlar. Orada bir takım testler yapıyor, bir takım filmler çekiliyor. Bakıyor ki kötü hastalıktan eser yok. Eser yok. Tamamen temizlenmiş. Ne kadar sürede? 6 ay sürede. Diyor ki bir mucize diyor bu. Sevda diyor ya hayır diyor hocam diyor, ne mucizesi? Yani ben diyor tamamen doğal beslendim diyor. Başka diyor hiçbir şey yapmadım. Tek bir ilaç içmedim. Tek bir gün ilaç içmedim. Ancak annem ne hazırlarsa, dışarıdan ne toplarsak onları yedik. Neyse hocadan izin, müsaade istiyor. Diyor ki lütfen diyor. Şimdi siz dönüyorsunuz diyor. Bu yaşadığımız bu olay burada kalsın. Sakın ola benden kimseye bahsetmeyin. Tamam diyor, söz veriyor. Profesör İstanbul'a dönüyor. Sevda da annesinin yanına geliyor. Aradan 1,5 yıl geçiyor. Bu 1,5 yıl içerisinde Tamer yeni karısıyla hastaneye geliyor. Hastanede yeni eşi doğum yapacak. Doğum için hastanedeler. Hastanede işte profesörle karşılaşıyor. Konuşuyorlar, hoş sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Profesör soruyor, Sevda diyor ne oldu, Sevda'dan haberin var mı? Diyor ki efendim diyor Sevda ile biz anlaşma yaptık diyor. Beni kesinlikle aramayacaksınız dedi. Ve o annesinin yanına gitti. Yani ne oldu bilmiyorum. Ne zaman öldü, nasıl oldu hiç bilmiyorum. Acaba diyor ölmüş müdür? Hemen Tamer'in yeni eşi diyor ki ya diyor bence diyor ölmemiştir diyor. O güçlü kadındı diyor. Kesin yenmiştir bu hastalığı. Tamer diyor ki ya diyor yani yenecek gibi olsa beni niye evlendirsin? Yani demek ki o da ümidini kesmişti. Sırf çocukları için yeni bir anne seçti. Profesör onlara hiçbir şey söylemiyor. Yani ben gördüm ettim diye, çünkü Sevda'ya söz vermişti. Hiçbir şey söylemiyor. Neyse bunların yeni bir kızları oluyor. Bebeklerini alıp evlerine geliyorlar. Sevda da artık tamamen iyileşti. Hatta kilo bile aldı. Şey yapıyor. Tekrar çalışmak istiyor. İşte bu büyük şirketlere CV'sini gönderiyor. Tanınmış çok büyük bir şirket bunu mülakata çağırıyor. İstanbul'a geliyor. Mülakat çok başarılı geçiyor mülakatı. Ve ona işte bir özel ev tahsis, özel bir araba tahsis ediyorlar ve işe başlıyor.
Çok başarılı da oluyor iş yerinde yine. Yalnız onun yeni başladığı iş ile Tamer'in çalıştığı iş böyle karşı karşıya. Arada bir yol var, karşı karşıya. Bunların işte ortak gittikleri kafeler, kafeteryalar var. Sevda işte bir öğlen bir kafeteryada işte yemek yerken veya çay içerken artık bilmiyorum. Yemek yerken büyük ihtimal Tamer'i görüyor. Bakıyor ki o da işte başka bir masada yemek yiyor. Sırf hani beni tanımasın, işte beni görmesin diye erken kalkıyor, işine dönüyor ve o kafeye daha gitmiyor. Tamer'le karşılaşır diye. İş yerinde bir kişi işte ilgi gösteriyor Sevda'ya. Kendisiyle evlenmek istediğini söylüyor. İşte Sevda da başından geçen olayların hepsini anlatıyor. Ve bu kişiyle nişanlanıyor, evleniyor. Evleniyorlar. Şimdi düğün günü işte bu yeni evlendiği kişi Sedat ismi. İşte davetiyeleri işte bütün arkadaşlarına gönderiyor. Bütün tanıdıklarına, akrabalarına gönderiyor. Sevda'ya diyor ki sen şimdi ya diyor benim diyor yok diyor İstanbul'da diyor tanıdığım diyor. Eski arkadaşlarım var onlara da diyor görüşmek istemiyorum. Herkes beni öldü biliyor yani görüşmek istemiyorum diyor. Tamam diyor, saygı gösteriyor Sedat Bey. Düğün günü işte düğün merasimi yapılıyor. Bakıyor ki davetlilerin arasında Tamer ve yeni eşi. Sevda bunları görüyor. Onlar geliyorlar, gelin ve damadı tebrik ediyorlar. Tamer'in eşi diyor ki ya diyor Tamer diyor bu gelin diyor kime benziyor diyor. İşte bir baksana diyor. Ya diyor Sevda'ya ne kadar benziyor gerçekten diyor. Hani bilmesek öldü ben Sevda derim diyor. Sevda tabii hiç bozuntuya vermiyor. Neyse Sedat'a soruyor sen bunları nereden tanıyorsun diye. Diyor ki o benim diyor ilkokul arkadaşım diyor. Biz diyor yani çocukluğumuz hep birlikte geçti. Hala görüşüyoruz diyor. İnşallah diyor bundan sonra da diyor ailece görüşürüz diyor. Bence diyor görüşmeyelim. Neden? Ya diyor görüşmeyelim diyor. Ya söyle ama sebebini söyle. İşte diyor benim ayrıldığım eşim oydu diyor. Sedat bir şok oluyor önce. Ya bu ne tesadüf diyor. Ama olsun diyor seni tanımadılar diyor. Yine görüşelim diyor. Neyse. Bunlar işte balaylarına gidiyorlar geliyorlar. Yaklaşık 1,5-2 aylık evliler. Tamerler bunları yemeğe davet ediyor. Karı koca yemeğe davet ediyorlar. Sevda işte giyiniyor, kuşanıyor. Eski evine misafir olarak geliyor. Büyük kızı, tabii çocukları görüyor. Büyük kızı onu görüyor. Anne diyor, sarılıyor Sevda'nın boynuna.
Bu sefer hani o hani ne kadar işte anlamasın, bilmesin, etmesin diyen Sevda o kızı anneciğim dediğinde sarılıyor kızının boynuna. Yavrum diyor, ağlamaya başlıyor. Öteki kız da işte o da ayaklanmış, koca kız olmuş. Ona da sarılıyor. Bu böyle ağlayınca işte Tamer'in yeni kanısı Sevda diyor, sen misin yoksa diyor. Evet diyor, benim diyor. Oturuyor, başından geçen her şeyi anlatıyor. Diyor böyle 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 oldu diyor. Böyle böyle olaylar yaşadım diyor. Ben diyor size söz vermiştim, sizden söz almıştım diyor. Yani daha gelmeyecektim, daha sizleri görmeyecektim. Ama diyor işte demek ki buraya kadarmış. Ne oldu sonra? Bunlar her iki aile çok iyi dost oldu. Zaten erkekler dosttu. Kadınlar da arkadaştı. Çok iyi iki aile oldu. Çocuklar bir Sevda'da kaldı biraz. Geldiler babalarında kaldı biraz. Sevda'nın yeni eşinden bir oğlu oldu. Yani iki çok mutlu aile oldular. Şimdi buradan ne söyleyeyim ben? Yani doğal beslenmenin ne kadar önemli olduğunu anlatmak istiyorum. Yani hastalık ne kadar kötü olursa olsun siz tevekkül edip kendinizi Allah'a teslim edin ve doğal beslenin. Doğal beslenerek yenemeyeceğiniz hiçbir zorluk yok inşallah.